Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün sizle beraber Scratch programını kullanarak bir top sektirme oyunu yapacağız. Bunun için öncelikle burada bulunan kediyi ekrandan bir kaldırıyorum. Arka planımı daha sonra ayarlayacağım. Öncelikle ekranıma bir tane top ekleyeceğim. Bir kukla seçmek için tıklıyorum. Ve buradan bir top seçebilirim. Topumuz beyzbol topu olabilir mesela. Gayet güzel ekranıma geldi. Tabi bu topu sektireceğimiz bir araç olması gerekiyor. Bunun için bir kukla seç diyerek paddle aracı bunun için gayet uygun olacaktır. Bu aracı seçebilirim. Gayet güzel. Bunu da yerleştirelim şöyle. Bir de topun çarpacağı alt bir zeminimiz olması gerekiyor. Bunun için de bir kukla seç diyerek line aracımızı kullanabiliriz. Şöyle line aracımızı da yerleştirelim alt tarafa doğru. Gayet güzel. Şimdi beyzbol topumuzu kodlayarak işlemimize başlayabiliriz. Öncelikle istiyorum ki yeşil bayrak tıklandığında, birazcık kodları büyüteyim. Topumuz şöyle bir konumda başlasın. Sabit bir konumda başlasın her seferinde. Hareketten bu konumumuz sıfır, yüz altmış nasıl bir konum bakalım. Hmm, yukarıda gayet güzel. Yukarıdan başlasın diyebilirim. Yalnız topu biraz büyük, biraz küçültelim bunu. Şuradan büyüklüğünü yetmiş beş olarak düzeltebilirim. Biraz daha küçük olsun. Ve bu top, e, belirli bir yöne doğru gitsin. Bu yöne gitmesi için de yönüne yönel kodunu alıyorum. doksan yönüne yönel dersem sürekli doksan yönüne yönelecek. Bense bu yönü biraz, e, random belirlemesini istiyorum ve operatörlerden bir ile on arasında rastgele sayı seçi alıp buraya yüz otuz beş ile iki yüz yirmi beş arasında rastgele bir sayı seçi olarak yazıyorum. Bu ne demek oluyor? Yön kısmı şu anda doksan. Yeşil bayrağa bastığımda bakın eksi yüz yetmiş dört, bir daha basıyorum yüz altmış yedi. Bu şekilde yüz otuz beş ile iki yüz yirmi beş arasında, e, değerler alıyor. yüz otuz beş ile iki yüz yirmi beş ne demek? Bakın yüz otuz beş burası. iki yüz yirmi beşte yaklaşık olarak şuraya falan denk geliyor. Eksi olarak gösterilmiş. Bakalım burada gösteriliyor mu? Yok. Eksi olarak gösterilmiş. Her yeşil bayrağa bastığımızda bu yönlerden birine, e, yönelecek. Peki bu ne işe yarayacak? E, bunu neden koydum? Bunu koymasaydım topumuz sürekli olarak yukarıdan aşağı doğru gelecekti. Şimdi bu hareket kodumuzu yapalım. Hareketi sürekli yapacağı için olaylardan sürekli tekrarlayı alıyorum. Ve içerisine şöyle on adım git kodunu koyabilirim. Bakalım nasıl bir şey oldu.
Gayet güzel. Bir de alt tarafa kenara geldi sektir dersek topumuz sürekli olarak ekranda sekecektir. Bakın her sektiğinde de e, yönü değişiyor. Gayet güzel gidiyoruz şimdi. Yalnız istediğimiz şey şu. Bu top buradaki pedal'a, yani top sektirme aracımıza değdiğinde farklı bir yöne yönelsin istiyorum. Ve alttaki zemine değdiğinde de yanmak istiyorum. Düzeltelim şimdi kodlarımızı. Daha doğrusu devam edelim kodlarımızı yazmaya. Eğer diyeceğim olaylar, şey kontrolden özür dilerim. Eğer ise kodunu buraya koydum. Ve algılamadan değiyor mu, fare imlecine değiyor mu kodunu şöyle alıyorum. Yalnız burayı pedal'a, yani top sektirme aracımıza değiyor mu? Eğer değiyorsa yönünü değiştirelim. Yönüne yönel nerede? Evet, burada. Buraya yine şurayı kopyasını çıkart diyerek alırım. Yalnız sayıları değiştireceğim. Bu sefer eksi otuz ile otuz arasında bir değer vereceğim. Bakalım. Tabi değdirmek, evet şöyle değdirince gördük. Birazdan bu aracımızı da kodlayacağız, hareket ettireceğiz. Bize bağlayacağız hareketimizi. En sonda tekrar kontrolden eğer iseyi alıyorum. Eğer şunu kopyasını çıkartabilirim. Zemine değiyorsa, yani line, line'a değiyorsa yanmasını isteyeceğim. Ve yandın desin bize. Şöyle yandın yazalım. Ve kontrolden durdur tümü kodunu şöyle iki saniye boyunca yandığının altına bırakıyorum. Yeşil bayrağa bastım. Güzel pedal çalıştı ve yandın yazdığını görüyoruz. Yandın dedikten sonra da durdurduk. İşin zor kısmı aslında bitti. Sadece geldik bu pedalımızı hareket ettirmeye. Pedalın kodlarını yazacağım şimdi. Bunun için pedal'a tıklayarak o kuklama geçiyorum. Kodlar silindi diye korkmayalım lütfen. Biraz önce yazdığımız kodlar beyzbol topuna ait olan kodlardı. Şimdi ise pedal'a ait kodları yazacağımız için pedal'a tıklıyorum ve tertemiz bir kod sayfası beni karşılıyor. Şimdi istiyorum ki ben yeşil bayrağa tıkladığımda, olaylar yeşil bayrak tıklandığında, bu kodları da biraz büyütelim. Pedal, yani top sektirme aracım şöyle şurada belirebilir. Bunun için de hareketten x on bir y eksi yüz yirmi sekiz konumuna git diyorum. Bakın bu sefer ben bunları alırsam alayım yeşil bayrağa bastığımda pedal aracım buraya gelecek. Tamam, devam edelim. İstediğim şey benim bu aracım mouse'umun şu yan eksene doğru gidişini kontrol etsin, takip etsin istiyorum. Yukarı aşağı değil de sadece şu yana doğru gidişini kontrol etsin istiyorum. Bakın bunu nasıl yapacağım. Kontrolden sürekli tekrarlayı alıp şöyle bırakıyorum. Ve daha sonrasında Bunun sağa gidişi, bakın burada zaten sağ ve sol ok var. Sağa gidişi X konumu olduğu için, sağa sola gidişi daha doğrusu, X konumunu yap kodunu alıyorum ve X konumunu farenin X'ine göre, yani yataydaki hareketine göre değiştirmek istediğim için algılamadan farenin X'ini buraya yerleştiriyorum. Şimdi ise ne yapmış oldum? Mouse'umu sağa çevirdiğimde bu da sağa gidecek. Mouse'umu sola çevirdiğimde bu da sola gidecek. Eğer ben bunu sürekli hareket ettirmek isteseydim, yani yukarı aşağı da hareket ettirmek isteseydim ne yapmam gerekecekti? X konumunu farenin X'i yaptığım gibi hareketten Y konumunu, yani yukarı aşağı durumunu, bakın yanında gösteriyor. Y konumunu da algılamadan farenin Y'si yapmam gerekecekti. Yeşil bayrağı bastığımızda bakın ben mouse'umu nereye götürürsem bu sefer pedal aracımda, yani top sektirme aracımda oraya doğru gitmiş oluyor. Yere düştüğünde ise yanıyor. Oyunumuz bu kadar mı olsun? Hayır, bu kadar olmasın. Ha, şunu kaldıralım. Bunu kullanmayacağım çünkü. Sadece ben istiyorum ki yukarı aşağı yapsam da mouse'umu sağa sola çevirdikçe bu pedal aracı beni takip etsin. Şimdi istiyorum ki bu beyzbol topumuz her bu pedal aracına çarptığında bize skor olarak bir puan dönsün istiyorum. Bunun için tabi e, skorun akılda tutulması gerekiyor. Yapay zekamızın veya Scratch programımızın, daha doğrusu beyzbol topumuzun her çarptığında skoru aklında tutması gerekiyor. Ben bu aklı değişkenler olarak tanımlamak istiyorum ve bir değişken oluşturmak istiyorum. Beyzbol topuna geri geliyorum. Kodlarımız burada bizi bekliyor. Ben bir değişken oluşturacağım ve değişkenimin adını score yazarak oka basacağım. Bakın skor sıfır olarak buraya geldi. İstiyorum ki öncelikle ben yeşil bayrağı tıkladığımda bu skor sıfır olarak başlasın. Yani bakın değişkenlerde değişkenimi sıfır yap yazıyor. Değişkenime basıp buradaki skoru sıfır yapı seçip şöyle yerleştiriyorum. Skoru sıfır yap. Ve daha sonra skor nasıl artar? Buradaki pedal aracına değerse bu top, skorumuzu bir arttırmamız gerekir. O zaman pedal'a değiyorum kodunun altına gelip benim skor i bir kadar değiştir demem lazım. Gördüğünüz gibi skor i bir kadar değiştir kodunu da buraya ekledik. Bakalım çalışacak mı? Yeşil bayrağı bastım. Evet, pedal aracıma top her değdiğinde skorun birer birer arttığını görüyorsunuz. Yanalım.
Evet, yandın yazdı. Kuklamız da durdu. Bir daha yeşil bayrağı bastığımızda skorun tekrar sıfırdan alındığını görmüş oluyoruz. Oyunumuzun adı Top Sektirme oyunuydu. Top sektirme olarak yazıyorum. Dosya, bilgisayarına kaydet. Yan taraftan masaüstünü seçerek top sektirme olarak bunu kaydedebilirim. Daha önce kaydettiğim için top sektirme oyunu yazalım buraya. Kaydet dedim. Eğer bu yapmış olduğumuz oyunu tekrar açmak istersek dosya, bilgisayarından yükle, top sektirme oyununu seçip aç diyerek, tamam diyerek uygulamayı tekrardan açabilirsiniz. Top sektirme oyunumuz bu kadardı. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.